Cem Garipoğlu'nun mezarındaki sır, o poşetteki kan insana ait değil. Münevver Karabulut cinayetinden sonra Cem Garipoğlu hakkındaki iddiaların ardı arkası kesilmedi. Sonunda cezaevinde intihar ettiği öne sürülen Garipoğlu'nun mezarı açıldı ve içeriden alınan DNA örnekleri ailesiyle karşılaştırıldı. Açılan mezardan çıkan bir poşet herkesin ilgisini çekti. Poşet üzerinde de adli tıp incelemesi yapıldı ve sonuçları ortaya çıktı. Rapor bir türlü bitmeyen soru işaretlerine yenilerini ekledi. 2009 yılında İstanbul'da Münevver Karabulut'u öldüren ve cezaevinde intihar ettiği kaydedilen Cem Garipoğlu'nun mezarının açılmasıyla ilgili yeni bilgiler gün yüzüne çıkıyor. Fethi kabir işlemi sırasında mezarda bulunan ve yaklaşık 30 santimetre boyutlarında düğümlenmiş bir poşetle ilgili yapılan incelemenin sonuçları kamuoyuna açıklandı. Sabah gazetesinden Halit Turan'ın haberine göre, poşetin dış yüzeyinde herhangi bir vücut sıvısına rastlanmadığı, iç kısmından alınan kan örneğinin ise insan kanı olmadığı belirtildi. Karabulut ailesinin avukatı Rezan Epözdemir, konuyla ilgili yaptığı yeni açıklamada, son tahlilde mezar içindeki poşetle ilgili yapılan çalışmalarda sağlıklı bir sonuç elde edilememiştir. Adli Tıp ve Adli Bilimler Enstitüsü'nün bu poşette gerekli incelemeleri yapması için talebimizi ileteceğiz ifadelerine yer verdi. Cem Garipoğlu'nun annesi, artık konuşacak bir şey kalmadı. Cem Garipoğlu'nun mezarından çıkarılan kemiklerin DNA testi sonucunda ona ait olduğunun kesinleşmesinin ardından annesi Tülay Garipoğlu sessizliğini bozarak bir açıklama yaptı. Garipoğlu, yaşanan sürecin her iki aile içinde büyük bir acıya dönüştüğünü vurguladı ve artık konuşacak bir şey kalmadı diyerek bu konunun kapanmasını istedi. Cem Garipoğlu'nun annesi Tülay Garipoğlu'ndan açıklama, artık konuşacak bir şey kalmadı. Cem Garipoğlu'nun mezarından çıkarılan kemiklerin DNA testleri sonucunda ona ait olduğunun belirlenmesinin ardından annesi Tülay Garipoğlu sessizliğini bozdu. DNA testi sonucu kesinleşti. Münevver Karabulut'un katili Cem Garipoğlu'nun, Karabulut ailesinin talebi üzerine açılan mezarından alınan DNA örneklerinin ailesinden alınan örneklerle uyuştuğu açıklandı. Karabulut ailesinin avukatı Rezan Epözdemir ise bu sonuca itiraz edeceklerini duyurdu. Artık konuşulacak bir şey kalmadı. Anne Tülay Garipoğlu, Ekol TV'ye yaptığı açıklamada yaşanan acıların her iki aile içinde büyük olduğunu vurgulayarak artık üzerine konuşulacak bir şey kalmadığını düşünüyorum dedi. Garipoğlu konuşmasının devamında müsaadenizle artık acımızı yaşayalım. İki tarafta ayrı ayrı acılarla kavrulduk. Bana değilse de Nagihan Hanım'a, Münevver Karabulut'un annesi, acıyın lütfen ifadelerini kullandı. Garipoğlu ailesi sessizliğini bozdu.
Tülay Garipoğlu, Münevver Karabulut cinayeti sırasında delil karartmaktan dolayı 2009 yılında 3 yıl hapis cezasına çarptırılmış, bir süre cezaevinde kaldıktan sonra cezasının geri kalanını denetimli serbestlik kapsamında tamamlamıştı. Garipoğlu ailesinin avukatı da dün yaptığı açıklamada, ailenin yıllardır haksız eleştirilere maruz kaldığını belirterek, artık bizi unutun çağrısında bulundu.